Merhabalar, yeni bir video. Akşam saatlerinde dışarıdaydım. İstanbul'da bir trafik var. Öyle böyle değil. Neden böyle onu da bilmiyorum açıkçası. Beşiktaş'ta tabii haftayı bay geçirmesine rağmen, Denizlispor maçına çok olmasına rağmen Beşiktaş gündemde hatırı sayılır bir yer tutmaya devam ediyor. Hem futbolcuların verdikleri, yaptıkları, düzenledikleri basın toplantıları hem de işte Ahmet Nur Çebi'nin ifadelerinden sonra yaşananlar, özellikle Dorukhan ile ilgili süreç devam ediyor. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş'taki bu gündem hareketliliği tabii futbol takımından, dikkatleri futbol takımından, Sergen Hoca'dan uzaklaştırıyor ama zarar veriyor mu vermiyor mu onu bence masaya yatırmamız lazım. Şimdi bir Dorukhan olayı yaşandı. Arkasından bu Halilovic olayı. Yani bir kanat oyuncusu 10 numarada oynayabilen, forvet arkasında oynayabilen bir oyuncu. Şu an kulüpsüz ama geçmişine baktığın zaman acayip takımlarda oynamış hakikaten. Ama bu kısa yaş, yani kısa kariyerine rağmen sürekli kulüp değişmiş. Kiralıklar, miralıklar. Böyle bir haber çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Transfer döneminde değiliz. Transfer dönemi bitti. Transfer kapandı. Transfer süreci Beşiktaş'a çok zarar verdi. Neden? Çünkü hem lig devam ediyor hem transfer çalışmaları devam ediyor. Takım içerisindeki diğer oyuncular acaba bana rakip gelecek mi? Acaba şuraya adam alınacak mı? Acaba buraya alınacak mı? Veya ben gidecek miyim? Ben kalıyor muyum? Gibi tartışmalar bitti. Endişeler bitti. Niye? Transfer kapandı. Dolayısıyla ben hep şunu derdim. Transfer kapandığı için hem hocanın kafası rahat, hem takımın kafası rahat, yönetimin kafası rahat. Artık bundan sonra saha içine, lige odaklanılması gerektiği yönünde sürekli yorumlar yaptık, görüş bildirdik. Burada da böyle bir süreç yaşanması gerekiyor. Fakat arkadaşlar tabii kulüpte resmi bir açıklama yok. Transfer dönemi kapalıyken, daha Ocak ayına çok varken Halilovic ismi neden çıktı ben anlayamıyorum. Yani benim mantığım almıyor, çözmeye çalışıyorum. Ne olduğunu bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar kanat var mı? Var.
Hatta bir tane kanat oyuncusu askıya alındı lisansı. Biri de kadro dışı. Lens. Efendime söyleyeyim, yabancı sıkıntısı var mı? Var. Şimdi Ocak ayında Boyd'un durumu ne olacak bilmiyoruz. Takımdan gidecek olan var mı? Yok. Garantisi yok yani, o anlamda söylüyorum. Kadro dışılar var. Hal böyleyken bir tane Halilovic diye bir oyuncuyu almak ne kadar mantıklı ve bu haber niye çıkıyor? Şimdi Hırvat basında da çıkmış. Bu yönetimin, kulübün Beşiktaş'ın bir resmi açıklaması yokken bu tür haberler çıkıyorsa benim aklıma tabii yine menajer oyunları geliyor. Yönetimi, kulübü transfer haberleriyle meşgul etmek geliyor. O mevkide oynayan oyuncuların kafası karışır mı? Karışır. Hem Ademler için hem Mensah, efendime söyleyeyim kanat oyuncuların, kenar oyuncuların. Onlar da sosyal medya ve basını yakından takip ediyor. Allah Allah diyebilirler. Benim dediğim gibi ben de şu an Allah Allah diyorum. Yani nereden çıktı? Halilovic mesela. Eğer gerçekten ki en tehlikelisi bu, Beşiktaş yönetimi böyle bir planlaması varsa bu daha vahim bir durum. Yani süreç, yani lig devam ederken o mevkideki oyuncuların neler yaşadığını bir düşünün. Yani neler yaşayabileceğini. Bence Beşiktaş gündeminden transferi tamamen çıkarmalı Ocak ayına kadar. Ve Beşiktaş taraftarını da bunlarla bence meşgul edilmemesi lazım. Varsa yönetimde bu planlamaları olabilir. Bunu sessiz ve sakin bir şekilde yürütmesi lazım. Çünkü bazen transfer döneminde olmayan transfer haberleri, yani transfer dönemi olmayan transfer döneminde çıkan transfer haberleri takımı olumsuz etkiler. Bu çok net. Ben yani yıllardır bunu gördüm. Takımdaki bazı isimler olumsuz etkiler. Siz futbolcuları tanımazsanız. O niye o kadar aldı, bu niye bu kadar aldı tartışmalarını gördüm ben. O niye benden 100 bin euro fazla alıyor, o niye? Böyle şeyleri çok gördüm ben. Dolayısıyla bu süreci yönetmek çok önemli. Takımın istikrarı için. İkincisi, yani bu yönetimden kaynaklanan haberlerde acil yalanlanması lazım. Bence Hırvat basınının yalanlanması lazım. Nereden çıkıyorsa. Ama böyle bir şey varsa, hakikaten böyle bir haber doğruysa o zaman Sessiz alması lazım. Çalışmaları sessiz alman lazım. Telefonu sessiz aldığın gibi. Her türlüsü sıkıntı. Ama bu kadar aleni Hırvat basında şey olması demek ki bir şeyler var. Ama bu kulüp tarafından mı, menajer tarafından mı? Bana sanki menajerler tarafından gibi geliyor. Haberi yalanlar derken, yani bu tür haberleri yalanlama derken basın emekçilerini yalanlama anlamında değil. Bize önerdiler, biz ilgilenmiyoruz, gündemimizde yok gibi mesela. Bu önemli bir konu. Bir önemli konu işte devre arasında forvet olayı. Bence Beşiktaş'ta 3 tane forvet varken bu konuyu hiç açmamak. Diyelim onlar çok iyi oynadılar. Diyelim. 10 tane maçta her biri 10'ar tane gol attılar. Diyelim. Ya da 10'ar tane gole etki ettiler. 5 golü 5 asist. Almaya gerek yok ki. Yani böyle işlevi çok iyi olan bir forvet hattın varken oraya niye bir forvet daha alayım ki mesela? Bu bence yanlış. Yani forvet transferi, devre arası forvet transferi gündemde olmamalı. O gün gelinde bakılır. İhtiyaçsa hoca isterse alınır. Yok gerek yok. Gayet iyi gidiyoruz. Alınmaz veya biri denk gelir. Paranız yeter. Limitinizi alırsınız. Kadronuza tutarsınız. Bilmiyorum. Ama şu an için bence konuşmak var olan kadroya zarar verir. Bence. 3. Dorukhan. Dorukhan'la ilgili yani taraftarın önüne atıldı diye konuşuluyor falan. Çok da öyle şey değil. Yani ey Beşiktaş taraftarı, Dorukhan bizimle imzalamıyor. Şunun haddini bildirin bir şey olmadı ki. Ama Dorukhan'la biz anlaşacağız, oturacağız, konuşacağız demek çok daha başka bir şey tabii. Çok daha pozitif diyelim. Fakat arkadaşlar şu da var. Dorukhan ne kadar yönetime adım atıyor? Biz bunu bilmiyoruz. Dorukhan da çıkıp konuşmuyor. Açıklama da etmiyor. Sosyal medya paylaşımları benim 20 maddede anlattığım bilgisayarlar gibi. Bir şey çıkaramıyoruz içinden. Oyuncu çıkacak, konuşacak, çatır çatır ben böyleyim, ben şöyleyim, ben buradayım. Eğer ki benim kulağıma geldi, birkaç kere Dorukhan'la oturmak istediler. Kulağıma geleni söylüyorum. Menajerimle görüşün denilmiş. Benim kaynaklarım sağlam. Yani burada menajer ne isteyecek bilmiyoruz. Yakın zamanda da menajerle oturulacak herhalde. Öyle gözüküyor. Bu işin adını koyalım artık. Zaten bu görüşmeden işin rengi belli olur.
Ha, anlaşamadılar. Yok biz gidiyoruz. Yok şöyledir. Yok böyledir. O zaman bu kulübün de teknik heyetinde bir karar alması gerekiyor. Şu da var. Teknik heyet şunu söyleyebilir. Bu süreçte sezon sonuna kadar bana lazım, benim ihtiyacım vardı diyebilir. Sizinle anlaşmıyorsa ben çok da tercih etmeyebilirim. Yani sezon sonu gidecek olan oyuncuyu ben niye takıma adapte edeyim ki, onun yerine daha başka gençleri adapte edebilirim diyebilir. Bence Dorukhan'da da yapılan en büyük hata şu. Madem böyle bir çıkmaz sokağa girme durumunuz var, riskiniz var arkadaşlar. O dönem Ozan Tufan Dorukhan takası gündeme gelmişti ya. Karşılıklı hiçbir para harcamadan değiş tokuş. Sonuçta arz talep meselesi. Hoca da Sergen Hoca da Ozan Tufan'a sıcak bakıyordu. Öbür tarafta Dorukhan'a sıcak bakıyordu. O zaman Ozan Tufan'a ne kadar sıcak bakıldığını bilmiyorum. Ama o dönem kopma noktasına yakındı. Fakat transfer döneminde bu da olmadı. Niye olmadı bilmiyorum. Onu da ilerleyen günlerde ortaya çıkarırız. Malzeme bitmiyor Beşiktaş'ta tabii ki. Yani böyle konuşulacak çok şey oluyor ama bence bir an önce bu camiayı transfer sürecinden çıkarmak lazım. Artık Beşiktaş'ın maçları başlıyor. Bay bitti. Zaten bu maçlar başladığı zaman transfer de biraz arka planda kalır diye tahmin ediyorum. Sergen Hoca zaten tamamen lige odaklanmış durumda. Oyuncularını da tamamen bu tarafa doğru motive etmeye çalışıyor. Artık Beşiktaş'ta transfer konuşulmamalı. Artık Beşiktaş'ta Dorukhan meselesi negatif pozitif bir nokta konulmalı. Çünkü Beşiktaş'ın bunlarla uğraşacak zamanı yok, lüksü de yok. Efendim hayırlı akşamlar. Bu akşam A Spor'da saat 10'da, gece 10'da, akşam 10'da takım oyunu pardon Artı Futbol'dayız. Hepinizi bekliyorum. Kumanda geri geldi.